Günaydın, merhaba arkadaşlar. Ben MERTSULTİ. Yarım asırlık tecrübeyle sizlere, sizin için güzel bir kahve kolektifi kapattım ve bu kahve kolektifini sizlere şimdi yorumlayacağım. Evet, kolektifte ne çıktıysa spontane aynen o şekilde size lanse edeceğim. Şimdi burada bir yüzük var. Bir evlilik söz konusu olmuş fakat bu evlilik yarıda kalmış, tamamlanmamış bir ev, evre var burada. Bundan dolayı içerinin, içinizdeki sıkıntı ve bu konu sizi çok meşgul ediyor. Kafanızı çok meşgul ediyor. Bu meşguliyetin önceliği olduğu için diğer bazı işlerinizi ikinci plana atmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü kafanızı sürekli meşgul eden bir konu olduğu için bu. Evet, burada kalbi gördüğünüz gibi bu kalp de sizin kalbiniz ve bu kalpten bir haber bekliyorsunuz. Bu haberi kısa vade içerisinde alacaksınız. Siz aslında karşınızdaki insandan güzel şeyler bekliyorsunuz, anlamasını istiyorsunuz. Ama karşı taraftaki insan soğuk davranarak enerjinizi sömürüyor ve tüketiyor. Dolayısıyla bu ilişki askıya alınıyor. Çünkü siz de ister istemez bu enerjiye karşılık soğuk davranmak zorunda kalıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Evet, e, ben MERTSULTİ, MERTSULTİ tarafından yorumlandığını bilmenizi istiyorum. Evet, e, şimdi kariyer anlamında çok güzel bir ilerleme olacak. iki bin yirmi beş, yirmi beşin dördüncü ayları gibi çok güzel hayatınızda kariyer anlamında, iş anlamında değişiklikler yaşayacaksınız. Bu değişiklikler tamamen sizin için çok olumlu olacak. Bunu belirtmek isterim. Ayrıca, ayrıca bir yolu ertelemişsiniz, bir yola gitmek zorundaymışsınız ama bu yolu ertelemişsiniz. Artık bu yolu erteleme gibi bir imkanınız olmayacak. Mecburi olarak bu yola çıkmak zorunda kalacaksınız. Bu yola çıktığınızda bakın orada iki, bu orada bir insanla görüşme yapacaksınız. Görüşmenin sonunda mutabık kalarak, mutabık kalarak enerjik bir şekilde döneceksiniz ve bu mutak-, mutabıklığın arkasından ve bu moral ve motivasyonun arkasından e, partnerinizle ilgili bazı sorunları aşarak olumlu bir şekilde yol almaya çalışacaksınız arkadaşlar.
Şimdi e, sevgili arkadaşlar, e, bu MERTSULTİ Gold tarafından yorumlanıyor. Bir adak var. Bu adağa karşı, bu adağa karşı bir dilek dilenmiş. Bu dilek olumlu olarak size dönüş sağlayacak ve adağınızı da yerine getireceksiniz arkadaşlar. Aranıza giren üçüncü kişilerin enerjisi var burada arkadaşlar. Bu enerji üçüncü kişilerin enerjisiyle, e, enerjisiyle bir ayrılık var burada. Fakat bu üçüncü kişiler bilinçli bir şekilde ve isteyerek ve amacına ulaşmak adına yapmış olduğu bir ayrılık bu. Bu ayrılığı kasıtlı olarak yapmış size arkadaşlar. Bilinçli olarak yapmış ve partneriniz de buna ikna olmuş. İkna olmuş, kabul etmiş ve bu enerjiyle yol almaktalar. Fakat bunların arasındaki enerjide bir ayrılık enerjisi var. Neden var? İkisi de birbirine mecburi ve zorbalık yapıyorlar arkadaşlar. Özellikle bayan tarafı zorbalık yaparak, zorbalık ve manifest yaparak bu kişiyi yönlendirmeye, bu kişinin yolunu ve kararını değiştirmeye çalışıyor. Sevgili arkadaşlar, burada darda kalan bir insan var. Bu darda kalan bu insanın enerjisinde hapis, ceza imkan, ceza olayı var. Fakat şu anda eli kolu bağlı darda kaldığı, dört duvar arasında kaldığı yerden uzun vade değil yakın bir vade içerisinde oradan kurtuluşunu görüyorum. Bu kurtuluşuyla birlikte direkt bu insan haneye girecek ve haneye girdiğinde çok güzel mutluluklar var. Ee, bu tarot MERTSULTİ Gold e, tarafından yorumlanıyor. Arkadaşlar zamansız zamana niyet edildi. Bu niyet edilerek beni takip eden, takip alan, amin yazan, aldım, kabul ettim, mühürledim diyen tüm arkadaşlarımın sirayet etmesini, güzelliklerin, bollukların olmasını temenni ediyorum arkadaşlar. Bak burada, burada bir hayal kırıklığı var. Neye dayalı bir hayal kırıklığı bir bakalım. Evet. Hayata dair, kişilere, insanlara dair bir e, kırıklık yaşıyorsunuz. Hayal kırıklığı yaşamışsınız. Bu hayal kırıklığı, bu hayal kırıklığının birçoğu aile ve partnerinizden kaynaklı olmuş. Dışarıdaki insan dışarıda kalıyor. Ben ailem ve partnerimle ilgili hayal kırıklıklarımı tamir edemiyorum diyorsun. Bundan dolayı kendini bunalıma ve depresyona sürüklüyorsun.
Ama artık aldığın bazı net kararlarla yoluna devam ederek, bak balık çıkmış, çok güzel bir nasiple birlikte bolluk ve bereket içerisine gireceksin. Ve kalbi görüyor musun sevgili arkadaşım? Kalp duygusal anlamda, mutluluk anlamında artık harekete geçerek siz partnerinizle olan birçok sorunu çözerek, birçok sorunu çözerek hanenizdeki mutluluğu yakalayacaksınız. Aldım, kabul ettim diyen, amin diyen, takibi alan, yorum yapan tüm arkadaşlarıma niyetle. Sevgili arkadaşlarımın niyetleri her neyse olumlu veya olumsuz olacaksa diyerek basıyorum. Bakın ee, sevgili arkadaşlar, bu tuttuğunuz dilek asla ve asla umut ışığı dahi yok dediğiniz, bak umut ışığı dahi yok dediğiniz bir konu. Evet, umut ışığı var ve kesinlikle bu muradınız gerçekleşecek sevgili arkadaşlar. Burada sizin bu niyetinizle ilgili bir kadın bu e, engellemek, zarar vermek adına, bak burada bir kadın var, kadın yüzü var. Hmm, kadın bir şeyler yapmış ama kazdığı kuyuya kendi düşecek sevgili arkadaşlar. Yani özet olarak bu niyetiniz kesinlikle olumlu olacak diyorum. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. MERTSULTİ Diva Gold Tarot tarafından yorumlandığı ve takip alan, takip etmek isteyenler lütfen butonlara basarak bilgilendirme alabilir. Şifa olsun, sevgiler, saygılar.